Şiir bana en yabancı ve bana en yakın ses. Sizi bu sesle selamlıyorum. Sızı. Her şiirin başucunda gördüğüm, unutulmuş rüyaların boşluğuna gömdüğüm, çarpılmış aynam, kara düzenim, üç telli sızım. Gökten üç elma düşmüş en başında masalın. Gözümün kıyısındaki yorgun çizgilere biri. Biri kara saçlarımda biriken düzensiz griliğe ve her coşkun anımda yerinde duran, güzel olan ne varsa üzerine suçluluk, çaya, tütüne tuhaf bir acılık gibi sinen o koyu karanlığa sonuncusu. Düşmüş ne varsa varlığıyla gönendiğim, yalancı baharın cemresi gibi, ilki boşluğuna, sonra yokluğuna ve hiçliğine sonuncusu. Şimdi pişmanlık atının terkisinde terk-i diyar eyledim. Her masalın kapısını kırk kilitle kapadım. Gerçeğin gözlerine perdesiz bakmak için. Manasızım, konuşmaya kalmadı kifayetim. Manasızım, öyküme bir nihayet beklerim.